Kahveyi vereyim, hemen yardıma geliyorum.
Gelme otur, yorma kendini. Bitti zaten, ben de geliyorum şimdi.
Tamam. Buyurun.
Ha?
Kahveniz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Siz içmiyor musunuz?
Yok.
Okumayı sever misiniz?
Severim de okumaya pek vaktim olmazdı. Gazetelere bile zor bakardım.
İstediğiniz zaman kitaplığımdan alıp okuyabilirsiniz.
Alırım.
Bir daha kalkmayayım diye meyveleri de şimdiden getirdim. Hay Allah, bıçakları getirmemişim.
Ben getiririm, sen otur.
İnan abartmıyorum baba. Lamia'yı gerçekten çok sevdim. Kardeşim yerine koydum onu.
Hı hı.
Bak ben peçeteyi de unutmuşum.
Bırak bırak ben soyarım.
Televizyonu açalım mı?
Yo, iyi böyle.
Bizim koğuştakiler ne yapıyorlardır şimdi?
Ne yapacaklar? Ya kavga ediyorlardır ya göbek atıyorlardır.
Alemsin Lamia. Önce o günleri hiç yaşanmamış gibi silip atacağım diyordum. Unutmak mümkün değil zaten ama bir şey daha fark ettim. Orada hayata dair çok şey öğrenmişim.
<laughs> En azından özgürlüğünün kıymetini anlıyor insan. Sabretmeyi öğreniyor. O da bir tecrübe oldu işte.
Hı hı.
Acı tecrübeler bile ilerisi için bir kazanç değil mi?
Öyle.
Yarın gazeteden iş ilanlarına bakayım. Bir an önce çalışmaya başlamam lazım.
Nasıl bir iş düşünüyorsun?
Bilmem. Bir mesleğim yok ki, bakacağım artık.
Düşün mesela, elinden en iyi hangi iş gelir?
Hmm, çocuk bakmak.
Ay.
Amcamın kızını ben büyüttüm.